Arkadaşlar, bu videoyu çok uzun olduğundan dolayı iki parta böldüm. Şimdi isterseniz hemen ilk parta geçelim. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sınav dönemimi nasıl geçirdim, bununla ilgili ufak bir sohbet yapalım istedim. Şimdi sohbete geçelim. Evet arkadaşlar, ben yazdan itibaren hazırlanmaya başlamıştım. Yani Haziran ayı gibi ben sınava hazırlanmaya başlamıştım aslında. İlk yaptığım şey gidip kaynaklarımı temin etmek oldu. Kaynakları aldıktan sonra bunların üstüne iyice yazın bir yoğunlaştım. İnternetteki YouTube'da zaten bunun üzerine uzmanlaşmış hocaların verdiği dersler var. Bunları dinleyerek çalıştım ve soru bankasından da öğrendiğim konuları çözerek tekrar ettim. Yani aslında bunu yazın birçok kişinin, hiç değilse konu anlamda eksik olan kişilerin yapması gereken bir şey. Çünkü tavsiyeler herkes için geçerli değildir. Ben şu an size kendi hikayemi anlatıyorum ve daha çok kendime yakın olan insanları, yani durumum da benim de böyle 9, 10, 11'de çok çalışmamış, 12. sınıfta sınava hazırlanmaya başlamış insanlar için aslında bu söylediklerim geçerli. Yani bunu baz alarak konuşuyorum. Eğer siz tabii ki de 9, 10, 11'de çok düzenli bir şekilde çalıştıysanız söylediklerim şeyler sizin için havada kalabilir. Ama benim söylediğim, benim hitap ettiğim kesim bu kesim. Evet, şimdi dediğim gibi kaldığım yerden devam ediyorum. Konularım eksik olduğu için internetten hocalardan ders dinledim ve ardından soru bankasından soru çözmeye başladım. Bu tabii yazın benim böyle bir çalışmam 3-4 saat günlük 3-4 saat çalışıyordum. 3-4 saat çalışmam benim için faydalı oldu. Seneye hazırlanırken hiç değilse o 3 aylık yaz döneminde Eylül, Ekim aylarında benim için iyi bir başlangıç olmuştu. Çünkü aslında özellikle matematikte birçok temel konuyu halletmiştim. İşte tabii bizim için o zaman üslü sayılar, ne bileyim mutlak değer, bu tarz konular çok önemliydi. Ama şu anki sınavda bu kadar çıkmıyor. Size en büyük tavsiyem bu sınavda siz matematik için, özellikle tyt matematik için problemler odaklı çalışın. Ve geometri sorularında bu şekilde hikayeli geometrili sorular var. Yani böyle paragraf şeklinde yazılmış bu tarz geometri sorularını çözmeye çalışın. Sizi daha çok sınav odaklı sorular bunlar. Yani aslında artık öyle temel benzerlik soruları falan ne bileyim üçgenlerde yani size çok bir şey katmaz. Bunun üstüne hikaye kurgulanmış şeylerden çözmeye çalışın. Evet, şimdi tekrar dediğim gibi yazın kaynaklarımı temin ettikten sonra çalışmaya başladım. Ve ben Bizim bir de yaz okulumuz vardı. Yaz okulunda da 11. sınıfı bitirdiğimde hazırlanmaya başladım 12. sınıf için. Burada dersleri almaya başladım. Yavaş yavaş hocalarla birlikte de takip etmeye başladım derslerimi. Ve sonra bir süre sonra işte ilk kırılma anı bence Ekim-Kasım aylarında bir süre sonra hocalarla birlikte paralel gidemedim. Çünkü onlara bir süre sonra yetişemiyorum. Yani çok düzenli olamıyorum. Çünkü illaki bir şeyler aksaklık oluyor. Bir şeylerde illaki eksiklik kalıyor. Geriye dönüyorsun. İlk çalıştığın konuları unutuyorsun. Ekim aylarında, Kasım aylarında tekrar bunlara dönüyorsun derken hocaların ilk başta Kasım ayı gibi anlattığı konuları bu sefer sen o zaman es geçmiş oluyorsun. Sonra tekrar geriye dönüyorsun. Bu aslında kendi içinde bir kısır döngüyü doğuruyor. Size en büyük tavsiyelerimden biri de özellikle bu ilk baştaki kritik aylarda derslerinizi düzenli bir şekilde çalışırsanız, yani ne yaparsınız? Hafta içi hocayla işlediğiniz konuları bitirirsiniz. Hafta sonunda geçmiş konuları tekrar edersiniz, değil mi? Bunu yaparsanız aslında sizin için çok faydalı olacaktır. Çünkü bunu yaptığınız sürece geçmişe dönmek zorunda kalmayacaksınız. Bu önemli. Çünkü düzenli çalışmak en önemli şey. Aslında verebileceğim tavsiyelerin başında da bu geliyor zaten. Yani bir numaraya bunu yerleştirdim sanırım. Evet, ilk kırılma anı dediğim gibi Ekim-Kasım aylarıydı. Ve sonra bunun üstüne işte Aralık, Ocak aylarında derken bir 15 tatil yakalıyoruz, değil mi? Bu 15 tatilde işte geçmiş konuları tekrar etmek için çok iyi bir fırsat. Yani siz eğer geçmişteki birkaç konuyu unutmuşsanız bunları tekrar etmek için ve böyle, yani nasıl desem, böyle genişçe tekrar etmek için çok büyük bir zaman 15 gün. Tabii kursunuz falan yoksa size ben bu şekilde tavsiye veriyorum ama yani kursunuz falan yoksa bu 15 günlük süreci değerlendirin. Zaten kursunuz falan devam ediyorsa o saat, o zamanlarda böyle bir çalışma imkanı yakalayamayacaksınız, değil mi? O yüzden 15 tatilde dediğim gibi verimli bir şekilde geçirin. Ben daha çok geçmiş odaklı çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü geçmişteki konular unutuluyor sık sık. Hiç değilse mesela sınava girmeden 2-3 hafta önce integrali öğrenirseniz integrali unutmanız biraz zor, değil mi? O yüzden geçmiş odaklı çalışın. Çünkü onların unutulması daha kolay oluyor. Ama eğer siz <clears throat> yine dediğim gibi hafızanıza güveniyorsanız, konuyu unutmadığınızdan eminseniz, denemelerde hiç değilse birkaç soruda yanlışınız çıkmıyorsa, birkaç soruda olsun yanlışınız çıkmıyorsa siz ileriye dönük de çalışabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey tamamen. Ama bunlar benim tavsiyelerim. Yine tekrar ediyorum. Bunlar benim tavsiyelerim. Benim uyguladığım şeyler. Ben size kendi sınav dönemimden eksiğiyle, fazlasıyla, yanlış yaptığım şeylerle, doğru yaptığım şeylerle tavsiyeler vermeye çalışıyorum ve size yardımcı olmaya çalışıyorum aslında. Yani yaptığım tek şey bu.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu aylarda özellikle şöyle bir şey de oluyor. Kimisi kolayına geldiği için tyt konuları, kimisi kolayına geldiği için ayt konuları. Bu kişiden kişiye değişen şeyler. Siz aslında bu yaptığınız şey çok yanlış. Benim mesela ben bu noktada çok fazla nasıl desem yanlış yapmadım. Çünkü ben genellikle her konunun üstüne, her iki sınavın da üstüne eşit derecede ağırlık vermeye çalıştım. Yani bu noktada aslında size en büyük tavsiyelerimden biri de bu aylarda bir tarafa doğru yöneliyor yani insanlar. Siz bunu sakın yapmayın. Bir de şöyle bir şey vardı. Benim gittiğim, eğitim gördüğüm okulda her hafta sonu deneme sınavı oluyordu. Ve bu Ekim ayından itibaren de, pardon, daha öncesi ta yaz dönemine dayanıyordu. Ben bu dönemlerden itibaren denemeler çözmeye başladım. Deneme çözmek ciddi manada işe yarıyor. Konuları bilseniz de bilmeseniz de. Çünkü sınavda süre dediğimiz bir şey var. Ve bu yine benim ne kadar da yetiştiremesem de ilk sınavda yine hızlanmamı sağladı denemeler. Bilsek de bilmesek de yani hiç değilse bu dönemlerde bence haftada bir denemeye girmeniz şart demeyeyim ama sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden benim bir diğer tavsiyem de okul açıldığında Eylül ayında, hatta Ağustos ayında, hatta ne kadar erken başlayabilirseniz sizin için o kadar iyi denemelere. Çünkü bu sınav öncesi bir prova aslında. Yani o yüzden denemeler değerli. Ben bu şekilde düşünüyorum. Başka ne söyleyebilirim? Bu dönemlerde mesela özellikle birçok kişinin matematikte türevi, integrali yeni yeni öğrendiği dönem, türevi daha çok, evet, türevin yeni öğrenildiği dönemlerde kesinlikle bu tarz matematik için ya da diğer dersler için böyle spesifik özel konularda daha dikkatli olun. Çünkü sarmal bir şekilde ilerliyor konular. Yani bir konuyu kaçırdığınız zaman, yani türevi iyi, iyi öğrenemeyen biri integrali iyi öğrenemez. Bu bir gerçek yani. Çok yani nadirdir. Şu an hiç yoktur diyeceğim ama şimdi kesin birisi çıkar aşağı falan yazar yani. Der ki işte ne bileyim benim şu arkadaşım var integral şöyle şöyle. Yok işte öyle bir şey yok yani. Türevi çözemeyen birisi integrali de çözemez. O yüzden bu dönemlerde dediğim gibi bak yine sık sık tekrar etmeye geliyor konu. Öğrendiğiniz şeyin üstünden 2 kere, 3 kere, 5 kere artık ne zamana kadar öğreniyorsanız sık sık tekrar edin ve asla pes etmeyin. Eninde sonunda o konuyu öğreneceksinizdir. Kimse yani burada ahmaklığın lüzumu yok değil mi? Ben çok zekiyim, çabuk öğreniyorum falan. Yani bu tarz diyen insanların da üstüne hani ben hiç çalışmıyorum falan diye bunlara pek aldırış etmeyin. Bunlar çünkü boş konuşuyorlar. Yani hiçbiri Ben eminim ki hepsi de çalışarak öğrenmişlerdir bu konuyu. Yani o 2 çalışır, siz 5 çalışırsınız ama sonuçta hepinizin çalışması gerekiyor. Bu tarz kişilere şey verip de ne bileyim, ha tamam bak bu çocuk iyiymiş, bu çocuk yapar, ben yapamıyorum, ben aptalım, ben şöyleyim, benim kafam basmıyor matematiğe. Yani bilmiyorum da bunlar bence çok sakıncalı sözler. Kendinizi aşağılamayın. Kendinize haksızlık etmeyin. Yani bence bilmiyorum ama yanlış mı düşünüyorum da herkesin öğrenebileceği şeyler bunlar. Yani en aptalım diyenin bile bence türevi, integrali çok çok tekrar ederek öğrenebileceği konular yani bunlar aslında. Dediğim gibi bu konuları sarmal eğitim olduğundan dolayı es geçmeyin. Özellikle bazı böyle konular var. Mesela ne bileyim kimyada bir konu olur. Bir daha hiç göremeyeceğim. Mesela kimya ve çevre gibi bir konu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu birçok konuyla alakasız. Ha, ben bunu öğrenmeyin demiyorum. Beni yanlış anlamayın. Ama bunu mesela sınavdan önce de tekrar edebilirsin. Ama türevi sınavdan önce tekrar edersen, yani türevi bilmediğin için o zaman senin integralle bakman gerekecek. Yani bu saçma. O yüzden dediğim gibi bu tarz konuları sizin kendinizin ayırt edip bunlar üstünde döneminde, öğrendiğiniz dönemde yoğunlaşmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi böyle biraz da ay ay ilerlemeye çalışıyorum ki o aylarda yaptığım hataları ve yaptığım doğruları sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden şöyle bir dönem dönem kafamdan geçiriyorum.